二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き。
Evet, yepyeni bir bakıp çıkacağım videosuyla daha karşınızdayım efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Video hoşunuza giderse like atmayı çok sevinirim. Neler oluyor? Gotham Knights çıkmış. Güzel. Forza Motorsport yine eklentisi. Game Pass'te %50 veya daha fazla indirim. Güzel bir haber. Ne yalan söyleyeyim. Oyun ve engellilik. Microsoft topluluklar tarafından seçilen oyunları keşfedin. Sanırım belli bir sorunu anlatan oyunlar da Hi-Fi Rush'ın niye böyle bir şeyi anlattığını anlayamadım. Kolu yüzünden mi? Sanırım çünkü kolunu kaybediyordu bizim ana karakter. O sebeple yani bu spoiler değil aslında. Şöyle sesime görüntümü alıyor değil mi? Heh. Şey açısından söylüyorum. Oyunun başında oluyor. Direkt sinematik olarak görüyoruz. Şöyle Crunchyroll veriyor. Başka da bir şey yok. Hızlı olun, birinci olun yarışın en sevdiğim oyun yarış oyunları. En son eklenenler Lamplighters League diye bir şey eklenmiş. Neymiş bu bakalım. Turn-based bir sanırım izometrik mi bakış açısı anlayamadım. Galiba. Tuhaf. Eşsiz becerilere ve unutulmaz kişiliklere sahip uyumsuzlardan oluşan bir ekip oluştur ve karışık bir gerçek zamanlı sızma, sıraya dayalı taktiksel savaş ve karakter odaklı bir macera ve entrika hikayesinde dünyanın sonuna kadar Banished Court'un peşine düş. Tatlı bir şeye benziyor aslında. Benim için seçtikleri güzel, popülerler tamam. En yüksek puanlılar Metacritic skoruna göre sıralanmış. Güzel. Game Pass'e geliyor. Burada başka bir şey var mı yeni eklenen? Bu yok. Vardı. Bu yoktu From Space. Like a Dragon Ishin. Bu da yoktu. Jusant vardı. Dungeons 4 var. Tamam. Yerlerine çok bakmaya gerek yok. En popüler EA Play çıkar çıkmaz yeni ürünler yakında çıkılıyor. Buna bakmıştık. Simülasyon. Bethesda, ID at Xbox. Tüm bilgisayar oyunu. Neyse daha fazla uzatmadan beni şaşırt diyelim efendim. Pıt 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 pıt. Bookwalker Thief of Tales. Neymiş ya bu? İlk defa duyuyorum ismini. Bir izometrik ne bu? Kitaplara dal ve kreatif özgürlüğünü geri kazanmak için ünlü eşyaları ele geçir. Değişik, tuhaf bir şey. Bir zamanlar takdir edilen bir yazar olan Etienne Quist korkunç bir olaydan suçlu bulunduktan sonra yazarlık yeteneğini kaybediyor. Kaybettiği itibarı yeniden elde etmesi için kurnaz bir teklifi olan bir suç patronu kendisiyle temasa geçiyor. Tatlı bir olay.
Güzel bir şeye benziyor aslında. 6 saatlik de bir hikayesi var. Şey olursa aslında bakabiliriz. Tamamen oynayabiliriz. Ben o zaman indirip karşınıza geliyorum efendim. Hop hop bir anda geri geldim. Hemen başlayalım oyuna. Ne olduğuna dair en ufak bir fikrim bile yok. Bu arada Türkçe dil desteği yokmuş üzücü bir şekilde. Ama yani bir kısım oyunda var ve güzel bir gelişme aslında. Bir kısmında olması bile güzel yani. Yavaş yavaş Türkiye pazarının önemi fark ediliyor gibi geliyor bana. Hı. Hı. Aa, sonunda evdeyim. Bayağı first person. Yaşlı adam Henry duşta gibi görünüyor. Bayağı hardcore bir İngilizcesi var maalesef, benim bu kadar İngilizcem yok. Burada ne yazdığını da çok anlayamıyorum maalesef. Cart curt, cart curt bir şeyler. Birkaç tahlil yapılmış sanırım test sonucu. Mutfak hala şeyde görünüyor yani. Çalışma, mutfakta hala çalışma var görünüyor. Aylar oldu. Herhangi birini bekliyor muydun tatlım? Hayır anne. Postacı olabilir mi? Bu kadar erken mi? Git ve bak. Sesimi ve görüntümü alıyor değil mi? Alıyor gibi. Burada bir adam var anne. Kapı kilitli mi? Bilmiyorum. Komşumuz Henry? Hayır anne, yazar. Hatırladın mı? Kapıyı açma. Burada herhangi bir işi yok onun. Belki yardıma ihtiyacı vardır ama. Belki de yaralanmıştır veya başka bir şey olmuştur. He? Öyle sanmıyorum. Pek öyle sanmıyorum. Biraz şey gibi. Sert bir bakışı var. Kendi başının çaresine bakabilir. Bu bir evlerin şeyinde çok dikkatli olmak zorunda değilsin. He? Çok dikkatli olmasan da olur. Sanırım. <laughs> Bilmiyorum. Komşular geldiği zaman bile. Pekala. Deyip gitti. Alt kata mı inmem gerekiyor? Yoksa herhangi bir yere ekstra tıklama ihtimalim var mı?
Widi widi. Burada bazı tohumlar ekilmiş. Gübre gibi kokuyor. Daha doğrusu gübrelenmiş gibi kokuyor. Kapıyı tekrar çaldık. Duymuyorlar. Alt kata inelim. O da tam kafam çarpacakmış gibi yani. Şu an göz hizamdayım. Yani ya bir santimle falan kurtarıyorum sanırım. Evde kimse var mı? Burası terk edilmiş gibi görünüyor. Fakat kapının arkasında birkaç ayak sesi duyuyorsun. Ve cevap yok. Daha yeni geldim. He, burası çıkış kapısı, tamam. Rastgele bir çöp işte yani. Tozlu, şu an tozlu bu diyor. Toz kokuyor yani bu. Bakalım. Şu kalmış sadece. Kitli anahtara ihtiyacım var. Anahtar nerede peki? Asılı mı herhangi bir yer anahtarımız? Yok gibi. Hop. Ekstra etkileşime geçebilecek bir şey yok gibi. Kapıyı da açan yok. Bir alt kat daha var mı? Yok. Bu fabrika burada yoktu. Ne zaman böyle bir yapı yaptılar ki buraya? Hop. Önceki şey başkana ait birkaç eşya. Anahtar yok mu arasında? Yok gibi anahtar. Şurası yok. Ne olmuyor. Benim kapım çaldı sandım. Bir daha dönüp oraya baktım ya. Of. <laughs> Anahtar nerede peki? Bu kadar geç vakitte bile insanların birlikte takıldığını görüyorsun. Evet abi, ne yapacağız? Anahtar lazım. Evet, anlıyorum. Allah Allah, ne yapmam gerekiyor ya? Ve çöplerin arasında bir şey var mı? Morok yayın evi, basım evi. Etienne Quiste. Cart curt cart curt.
Cürt çart cürt. Anladığım kadarıyla bize bağlı olmak koşuluyla yazılarını yayınlayacaksın ve asgari ücret alacaksın diyor. Yanlış anlamadıysam eğer. Yazılarını bize yazacaksın falan diyor. Bir daha okuyayım. Bize bağlı kalacaksın. Kurallarımıza uyacaksın ve böylelikle asgari ücret alma şansına erişeceksin. Bize hizmet etmeyi kabul edersen asgari ücret alacaksın. Bize bağlılık yapacaksın, yani bize bağlı kalacaksın diyor. Haftalık, aylık, yıllık olarak da ücret alacaksın sanırım. Ya ben şu an ne yapacağım burada? Bir fikrim yok ya. Şaka mı bu oyun? <laughs> Alo. Kapıyı da açan yok ha. Böyle yerlere falan bakayım, ne yapacağız? Anahtar bulmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Her şeyin ardında o anahtar var sanırım. Ya bu kapı açılıyor muydu ya? Heh, şey çalıyor. Telefon çalıyor. Merhaba. Sessizlik. Etienne mi? Kimsiniz? Ve sen... Vince bana seninle konuşmam gerektiğini söyledi. Senin gözaltına alınmanla ilgili sanırım. Arrest gözaltı mıydı ya galiba. Cart curt. İlgilendiğimiz yazarlara tekrardan bir lisans sözleşmesi yaparız. Tekrardan kendi ayaklarının üzerine durabilirsen eğer bunu yapmak istiyor seninle. Ve bu yüzden seninle temasa geçtim. Sessizlik. Sadece bilmek istiyorum. Senin yazarların kelepçesini kırabildiğini duydum. Bu doğru mu? Kelepçesi dediği herhalde yazar tıkanıklığı sendromu falan bir şeyler olması gerekiyor. Yazarların kelepçesini kırmak... Aa yok. Shackle. Shackle kelepçe değil miydi ya? Ben bayağı <laughs> paslanmışım ya İngilizce konusunda. Yazarların kanununa göre bu bayağı cezalandırılması, yüksek bir şekilde cezalandırılması gereken bir suç. Ne konuşabileceğimize bir bakalım.
Fiyat bu kelepçelerin, yani shackle sanırım kelepçe olarak alacağım. Benim bu arada kameram gitmiş. Ben onu bir halledeyim hemen ya. Hemen geliyorum. Hop hop bir anda geri geldim. Sanırım. Çok kötü bir anda kameram donmuş üzücü bir şekilde. Shackle kelepçeymiş bu arada. Doğru biliyormuşum. Bu fiyat senin alacağın fiyat aslında temel olarak senin ne kadar kompleks bir kelepçeyi, zincir daha doğrusu diğer anlamıyla zinciri kırdığınla alakalı olacak. Kameradan korkuyorum. Kağıda çevirir. Yani sayfayı çeviriyor. Bir yerden okuyor anlaşılan. Senin standardın 2 yıllık cinsten mi? Hayır, benim zincirlerim 30 yıllık. Öksürür. <laughs> Telefona doğru biraz şey yapar. Ses çıkarır. Kahretsin. Ben döktüm. Öksürüyor ve hey hey. Bunu buradan alın derhal. Tanrım, 30 yıl mı? Sanırım bir şeyleri şekillendirebiliriz. Fakat fiyat şöyle söyleyelim 6 iş. Bu kadarcık mı? Sadece bir olsun diye söylemiştim. Bu kadarcık mı diyelim. Fakat Vince bana bunun tek seferlik bir iş olduğunu söylemişti. Vince bana bu kadar tehlikeli bir suçluyla konuşmadan önce beni uyarmalıydı. Bu işi daha önceden yapmış mıydın? Hayır. Ne yapman gerektiğini biliyor musun? Evet. İyi. İlk işin kapının dışında bekliyor seni. Ve kapımı çalıyorlar herhalde. Alalım. Neymiş bu? Zincir kırma.
It's easier to get a new one.
Bunu bir masanın üstüne koymam gerekiyor. Koyalım. Double A şey var. İki tane A harfi var. Herhalde imzası veya logosu vesaire.
Just easier to.
Şeyi çalmam gerekiyor. Ölümsüzlük iksirini mi çalmam gerekiyor? O zaman bir kapımızı kapatalım biz. İş yaparken kimse rahatsız etmesin. Bay Etienne Quist. Cart Curt.
Yayın evi yine bir şeyler göndermiş. Biz de anlaşma imzalayın vesaire diyor. Bağımsızlık kitabı. <laughs> Banyo kilitli. Sanırım faturayı ödemem gerekiyor. Burada ne varmış? Yatak odası. Uyumak için daha erken işimi yapmalıyım. Biraz kağıt vesaire var diyor. Frederick sanırım yanlış okumadıysam Frederick'in portresi var mıydı yoksa bu bir çakma mı diyor. Şöyle girelim içine bakalım ne olacak. Tam tahmin ettiğim gibi kitabın içine giriyoruz ve kitabın içinden ölümsüzlük iksirini çalacağız. Yaol hücresi. Heh. Of. Kırılma sesi. Ah kahretsin. Ay. Zemine sert bir şekilde inmek senin dizini çok sert bir şekilde burkmana şey yapıyor, sebep oluyor. 5 boya harcayarak kendini şey yap. İyileştir. Tabii ki iyileştireceğim. Eğildim ve kötü bir şekilde yaralı olan dizine dokundun. Ve zihninde mürekkebin ayağına doğru aktığını ve bu akıntıyla birlikte ayağını iyileştirdiğini düşündün, düşledin. Bileğine doğru acı bir soğuk bir şekilde buzul bir hissiyat hissettin ani bir şekilde aniden. Oo, kelepçeleri unuttum. Boynunun etrafını saran ve yere ilişmiş olan bir şey gördün. Boyunluk yerle birleştirilmiş sanırım. Gerçekten de şu an eski bir karakter kadar çaresizim. Şeyim yani. Bitik durumdayım. Ayağını iyileştiremeyecek durumdasın. Dizini oturtmak, yani dizimiz herhalde çıktı. Dizi yerine oturtmaya çalışmaya zorla. Derin bir nefes aldın ve aniden sert bir şekilde dizini ittirdin. Kırt. Kahretsin.
Dizini biraz test ediyorsun. Sanırım ağrısı geçti. Phew. Her neyse. Hadi işimize koyulalım. Ölümsüzlük iksirini bulmalı ve derhal buradan çıkmalıyım. Yakınlaşabiliyoruz. Kemikten başka bir şey yok. Sadece şey kalmış. Bir tane mahkumun kafalığı var. Alalım. Oo, iki kafa. Gerçekten tuhaf bir hapishane. İki tane mantar var. Alalım. Tuhaf bir kask. Dışarıdan dikenleri var. İçeridense kötü bir şekilde kokuyor ve dümdüz. Sağa sola gidebiliyor muyum? Eminim ki ölümsüzlük iksiri böyle sıradan bir şeyin içindedir. Fakat tekme atmaya hazırlandık ve tekmeledik. Çöp ve elma var. Alalım, ne olur ne olmaz. Küçük şeyde bir levye parçası var. Kapı var. Kapı kilitli. Eminim ki bir tane maymuncuk işe yarardı. Kapıyı tekmele. Kapıdan birkaç adım uzaklaş. Bir tane şey düşünelim şimdi. Maymuncuk. Eminim ki bir tane maymuncuğum vardı ya da benzer bir şeyim. Evime gidip gerçekliğe bir bakmam lazım. Gerçeklikteki evime bir bakıp gelmem lazım. Eminim ki bir maymuncuğum vardır. Basılı tutmam gerekiyormuş. Aa, böyle işliyor yani. Tuhaf. Heh, lockpick burada. Maymuncuğumuz burada. Bu neymiş? Anlaşılan kayıp eşyalar buraya gidiyormuş. Tekrardan bir içine girelim. Görüntüm donmadı değil mi? Yok. Sesimi de alıyor herhalde. Jason Little ismi, 28 yaşında. İksiri P4. Tahmin edilemeyen mutasyonlara sebep oluyor. Sonuç olarak tahmin edilemez. İşveren Ruver Krallığı bilinmiyor. Tamam. Şimdi ne yapalım? Heh. Ha, deniyorsun ve açıyorsun kapıyı diyor. Çok uzatmaya gerek yok sanırım ya. Gerçekten çok uzatmaya şey yapıyorum. Ne oluyor? Ölmüş.
Cart curt bir şeyler söylüyor. Aman. Gerçekten biraz hızlanmak istiyorum. Gerçek biraz tespit ettik herhalde adamı. O da diyor ki iyi iş Sherlock. Seni rahatsız ettiğim özür dilerim. Buradaki partnerimle bir işin olduğunu mu söylüyorsun? Hadi devam et. O senin partnerin mi? İlk işimizdeydik fakat sonunu iyi getiremedik. Bekle, sen bir karakter misin? Evet efendim. Fakat sen bir karakter olduğunu biliyor musun? Elbette. Bu imkansız. Dördüncü duvarı yıkmış yani. Eğilerek kafesi içindeki şeyi aydınlatmaya çalışıyorsun. Ve onun içinde biraz kağıt parçacıkları olduğunu görüyorsun. Benim eski partnerimin de dediği gibi. Eski partnerlerimin daha doğrusu. Eski partnerlerim mi? Daha önce ne kadar vardı? Bak şey olmak istemem ama yürüyenler benim yeteneklerimle gerçekten çok ilgileniyorlar. Gerçi bir şeyler bir şeyler sürekli yürüyenler varmış. Yürüyenlerden biri de biziz anladığım kadarıyla. Beni yeni partnerin olarak mı seçiyorsun? Evet. Cart curt cart curt. Roderick'miş. İsmi de Roderick'le istediğimiz zaman konuşabiliyormuşuz. Ne yapabiliriz Roderick? Etrafa bakınmalısın diyor. Kapıya bakalım. Bu bizim kapımız mı? Yok. Şöyle bir parçalanmış iskelet var. Şurada bir ne denir buna? Sandık, kasa. Şöyle koridora çıkalım tekrardan. Şöyle bir oda daha var. Zincirli alt kata iniyor sanırım. Tak var. Güzel. Uyuyabiliriz herhalde burada. Bu bir yere iniyor gibi. Karşı ağırlık olması için bir şey kullanman gerekiyor. Ya biz o zaman şeyin kaskını kullanıyoruz. Şu anda karşı ağırlık olsun diye. Boşa gitti yani. Sandığın içinde ne var diye bakmak için şeyimizi verdik. Kaskımızı verdik. Olsun. Oo, devasa bir iskelet. His name is Brian diyor. Onun adı Brian'mış. Çarçur tanışıyorlarmış. Şöyle hareket ettirebiliyormuşuz objeleri. Bayağı arka tarafa gidiyor. Yanık kağıt, 3 tane para. Cart curt. Oraya gitmeden evvel şurada bir anahtar var.
Almadan önce bir tek elimizde yapalım. Evet, elimizi gerçekten yaktı. Ve aşağı düştü. Çok güzel. <laughs> Gerçekten keşke bana sorsaydın diyor. Ben bu kitabı defalarca defalarca okudum. Okudun mu? Kendi kitabını mı okudun? Bu benim kitabım değil. Cart curt cart curt cart curt cart curt. Keşke bir ses şeyi de olsaymış yani. Buradan dışarıya çıkılabiliyormuş. Bakalım çıkalım bir. Nereye çıkacağız buradan? Daha da böyle aşağıya. Aslında çok tatlı bir konu. Dikkat et. Ne? Bunu duydun mu? Ne hakkında konuşuyorsun ya? Allah! İşte bunu beklemiyordum. 30 mürekkep emsin ve mürekkep embe 1 damage vur. 2-3 damage ve 15 şey. Cart curt cart curt. He, bu emmemize sağlıyor. Tamam, bunlar harcıyorken bu geri kazanmamızı sağlıyor. Bir tane tekme atayım. Saniyede tamam. Evet abi. Fiziktirelim şimdi şunu. Hop. Bayağı bir tane vurdu bize. Hop. Bundan şeye emdik. Gerçekten harikaydın. Cart curt yaptım bir şeyler. Evet, çok iyiyim. Evet. Yazıyı okumalısın. Yazıda ne var? Bir insan formu. Cart curt bir şeyler bir şeyler. Yığın varmış. Yığının içinde bir şeyler bulduk. Kağıtlar var. Cart curt. Ana girişe gidelim. Bu çıkış. Tamam, çıkıştan boş verelim. Şu şeye bakalım. Ondan sonra gidelim. Şuraya hızlı koş bakayım. Yavaş koşma diye bir şey yok zaten. Koşma hızlı yapılır. Tuhaf bir şey bulduk. Bir şeyler bir şeyler çarptı bize. Teşekkür ederim. Tuhaf kablo bizi çarptı. Pekala. Şöyle şuraya koşalım. Hop. Aa, düşmüş anahtarı bulduk. Hop. Almam gerekiyor mu? Evet, gerekiyormuş. Ana kapıyı alıyormuş.
Cart curt cart curt bir şeyler oldu sanırım, okumadım hiç. Okuyasım da kalmadı açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Ya şey çok üzücü oluyor ya. Gerçekten mecburen yapılıyor sanırım ama şu yazı duvarı, wall of text biraz üzücü oluyor, ne yalan söyleyeyim. Okuyasım gelmiyor bu kadar. Demiyorum yani bu kadar okumak ya. Ha, burası da buraya bağlanıyormuş. Tamam. Burada paslı bir kafes var. Ekmek vesaire var. Cart curt bir şeyler bir şeyler. Yukarı çıkalım. Neyse efendim. Bu da böyle bir oyun. Eğer ki İngilizce seviyeniz yeterliyse, çünkü benim çok yeterli değil gibi. Ve bir romanın içine girmek fikri sizi cezbediyorsa ve bunu oynamak istiyorsanız bence bakabilirsiniz. Game Pass'iniz varsa o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.